Selamlar. Dünyanızda sürekli yalnız olmaktan sıkıldınız mı? Server açmak çok mu zahmetli geliyor? İşte tam da aradığınız videoyu buldunuz. Bunu yapmak için birkaç yöntemimiz var. İlk yöntemimiz E4MC modu. Bu yöntemi kullanmak için E4MC adı verilen bir modu indirmemiz gerekiyor. Modu kurduktan sonra paylaşmak istediğimiz dünyaya girip ESC'ye basıp yerel ağda paylaş butonuna tıklıyoruz. Ardından sohbet kısmına bir IP ve port denilen bir sayı veriyor. Arkadaşımıza bu IP ve portu attıktan sonra arkadaşımız çok oyunculu kısmına IP 2. Port şeklinde yazması gerekiyor. Bu yöntemde ise sadece dünyayı oluşturan kişi korsan şekilde oynayabiliyor. Diğer oyuncuların ise Premium Minecraft hesabına sahip olması gerekiyor. Dünyaya katılacak arkadaşınızın ise E4MC modunu indirmesine gerek yok. İkinci yöntemimiz ise Essential Mod. Essential Mod sizlere karakter özelleştirme ve kolay çok oyunculu gibi birden fazla özellik sunuyor. Bazı mod paketleriyle uyumsuzluk sorunları yaşatabilen bu mod E4MC'ye kıyasla daha çok özellik barındırdığından daha ağır bir mod olarak yorumlanıyor. Yine de bu modu tercih eden bir sürü insan var. Modun kullanımı da yine E4MC gibi oldukça basit. Öncelikle ana ekrandan sağ kısımda Social butonuna tıklayıp arkadaşlarımızın bulunduğu kısma giriyoruz. Buradan üstteki arkadaş ekle butonuna tıklayıp arkadaşımızın Minecraft nickini yazıyoruz. Arkadaşımız ona gelen isteği kabul ettikten sonra Host World seçeneğine tıklayıp oynamak istediğimiz dünyayı seçiyoruz. Veya dünyaya tek oyunculuğda katılıp ESC'ye basıp daha sonra sağ taraftan yine Host World'e tıklıyoruz. Sonra da arkadaşlarımızı davet edip oynamaya başlıyoruz. Tabii bu yöntemde her oyuncunun hem Premium Minecraft hesabına hem de Essential moduna sahip olması gerekli. Ayrıca hem E4MC hem de Essential modunda eğer arkadaşlarınızla mods klasörünüz eşleşiyorsa beraber modlu Minecraft oynayabiliyorsunuz. Bunun dışında crack oyuncuların birbiriyle oynaması için de bir sürü yöntem bulunuyor. Fakat bu yöntemler orijinal Minecraft'ta yapılan yöntemlerden çok farklı ve açıkçası daha zor. Eğer çok istenirse bu konu hakkında video gelebilir. İsteklerinizi yorumlarda belirtmeyi, Discord sunucumuza katılmayı, videoyu sevdiyseniz beğenip, içeriklerimizi sevdiyseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.